Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, uzun bir zaman, zaman oldu video çekmeyeli. Ee, bunun tabii bir takım etkileri, faktörleri var. Niye video çekemememin? Ee, bildiğiniz üzere başka bölümlerde okuyorum ve onların sınavları, işte vize sınavı, final sınavı, büt sınavı. Hiç büte kalmıyordum ama büte kalmak durumunda kaldım arkadaşlar. Parçalarımı toplayıp bütünlemeye girdim inşallah. Bütün kendimi bütünleyebilmişimdir. Böyle iğrenç bir espriyle, espri olmayan espriyle devam edeyim e, cümlelerime. Neyse işte sınav haftasındaydım. Bir şekilde geldi geçti arkadaşlar. Hani inşallah umuyorum geçmişimdir. Gerçi zorlayıcı oluyor. Şimdi evde olurken, hiçbir şeyle ilgilenmezken, öğrencilik döneminde çalışmak farklı bir şey, sınava hazırlanmak farklı. Hem çalışıyorken hem başka şeyler e, hayatınızda varken bir de ayrıyetten iki üniversite birden okuyorsanız bayağı bir e, yoğun e, geçiyor, uğraş içerisinde geçiyor. Bugünkü videoyu çekme nedenim ise iki bin yirmi dört T Y T'de ve A Y T'de konu dağılımı, tarihte hangi konular var bunlar üzerine e, konuşacağız. Bir takım notlar aldım. Bunlar üzerinden bilgilendirmelerde bulunacağım arkadaşlar. Evet, dilerseniz başlayalım şimdi. Nasıl bilgiler bunlar? Şimdi arkadaşlar tarih ve zaman konusu insanlığın ilk dönemleri. Bunlar dokuzuncu sınıf konularıdır. Sonra insanlığın ilk izleri, yazının gelişimi, ilk çağda başka medeniyet havzaları, insan ve göç, kabileden devlete kanunlar doğuyor. Orta çağda dünya, orta çağda siyasi yapılar, tarımdan ticarete, ekonomi, orta çağda ordu, kanunlar gelişiyor. İlk ve orta çağda Türk dünyası, Avrasya'da ilk Türk izleri, boylardan devlete, coğrafya ve oluşan yaşam tarzı, kavimler gücü, ilk Türk devletleri ve komşuları, daha sonra İslamiyet'in doğuşu, yani İslam tarihi, e, tarihi, İslam medeniyeti, bunlardan bahsediyor. İslamiyet'in doğduğu dönemde dünya İslamiyet'e yayılıyor. Emeviler, Abbasi Devleti ve Türk bilim medeniyeti, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri, Türklerin İslamiyet'i kabulü, İslamiyet'in Türk devlet ve toplum yapısına etkileri. Ee, ondan sonra başka neyi söylemedik? Büyük Selçuklu Devleti ve yönetim ve toplum yapısı, yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si, Oğuz göçleri, Anadolu ve Anadolu'nun ilk fatihleri, Anadolu'nun Türkleşmesi, Haçlılar karşısında Türkler, Anadolu'da Moğol istilası. Bunlar zaten onuncu sınıf konularıdır. Daha sonra yavaş yavaş işte onuncu sınıf konularından on bire doğru geçiyoruz. İşte Beylikten Devlete Osmanlı siyaseti bin üç yüz iki bin dört yüz elli üç yıllar arasında Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili görüşler, işte Paul Wittek'in, e, şeyin, Mehmet Fuat Köprülü'nün, Halil İnalcık'ın ve daha birçok bilim insanının Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili görüşleri bütün kitaplarda, bütün ders kitapları olsun, yazılı diğer kaynaklarda olsun karşımıza çıkar. Osmanlı-Bizans ilişkileri, Balkan fetihleri, Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetleri, Türk devletleri liderlik mücadelesi, bunlarla ilgili bilgiler verilir.
Devletleşme sürecinde savaşlar ve askerler, Beylikten Devleti Osmanlı medeniyeti, işte Anadolu'nun kandilleri, Osmanlı askeri sınıf, halk kültürü, kitabi kültür, fetihle gelen dönüşüm, dünya gücü Osmanlı. Bu da bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethinden bin beş yüz doksan beş dönemini içeren bir dönem. Fetih ve Fatih, İslam dünyasının liderliği, gücünün zirvesinde Osmanlı karaları ve denizlerin hakimi şeklinde bir e, konu sınır, sıralaması var. Sultan Osman Merkez Teşkilatı, klasik çağda Osmanlı toplum düzeni var. E, millet sistemi, işte fethedilen yerde İslam'ın etkisi, işte millet sistemi içerisinde ne var? Osmanlı Devleti içerisindeki Müslüman unsur e, millete hakime, azınlık durumdaki gayrimüslim e, unsur milleti mahkume şeklinde sınırlan, sınıflandırılır. İşte millet sistemi bundan bahsediliyor. Fethedilen yerlerde İslam'ın etkisi, Osmanlı'da toprak, çift hane, lonca, vakıf teşkilatı, değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dörtten itibaren ise on birinci sınıf konuları başlar arkadaşlar. İşte on yedinci yüzyıl e, siyasi ortamında Osmanlı Devleti, on yedinci yüzyıl Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemidir. İşte bu dönemde neler oluyor bunlardan bahsediliyor. bin yedi yüz ile bin yedi yüz yetmiş dört arasındaki siyasi gelişmeler verilir. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı'dan bahsedilir. Yeni Çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmeler, Osmanlı sosyoekonomik yapısındaki değişiklikler, uluslararası ilişkilerde denge stratejisi bin yedi yüz yetmiş dörtten alınıp bin dokuz yüz on dörde kadar getirilir. İşte on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla Avrupa ve Osmanlı Devleti aktarılır. Mehmet Ali Paşa, Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa sorunu ve Rusya tehlikesinden bahsedilir. Daha sonra devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkilerinden bahsedilir. Devrimler ve değişimler modern ordu, ulusallaşmanın ve endüstrileşmenin sosyal etkileri, Osmanlı'da demokratikleşme süreci ve darbeler, bunlardan bahsedilir. Sonra sermaye ve emek ilişkisi üzerinde durulur. Klasik üretim ve endüstriyel üretim, Osmanlı'nın son dönemlerinde ekonomik hayat, on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda değişen gündelik hayattan bahsedilir. Bunlar on birinci sınıf konuları. Daha sonra arkadaşlar inkılap tarihi konuları dediğimiz konulara giriş yapılır. İşte yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve dünya, on ikinci sınıf Y K S konuları T Y T içerisinde anlatılır. İşte Mustafa Kemal'in hayatı, yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı'nın genel hatlarıyla durumu, Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz, Mondros Ateşkes Antlaşması, Milli Mücadele, işgallerin başlaması, Milli Mücadeleye hazırlık dönemi, Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Sevr Antlaşması, Milli Mücadele Doğu ve Güney cepheleri, Milli Mücadele Batı cephesi, Mudanya'dan Lozan'a şeklinde konular var. Ondan sonra Atatürkçü düşünce sistemi içerisinde Atatürkçülük ve Türk İnkılabı hakkında bilgi verilir. İşte Türk İnkılabı, Atatürk ilkeleri, siyasi inkılaplar, hukuk alanındaki yenilikler, eğitim, kültür ve toplumsal alanda yapılan inkılaplar, ekonomi alanındaki gelişmelerden bahsedilir. Bunlar e, İnkılap tarihinin giriş konularıdır. Daha sonra iki savaş arası dönemde Türkiye ve dünya konusunda da Atatürk döneminde meydana gelen iç politika gelişmeleri, Atatürk dönemi sonrası Türkiye'de dış, Atatürk dönemi Türk dış politikası, daha sonraki savaş arası dönemde ki gelişmeler. Ondan sonra arkadaşlar A Y T konuları adını verdiğimiz işte İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve dünya, İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve dünyada, İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye, İki Kutuplu Dünya ve Türkiye, bin dokuz yüz ellili yıllarda Türkiye, toplumsal ve devrim çağında Dünya ve Türkiye, altmış sonrası dünyadaki gelişmeler, bin dokuz yüz altmış sonrası Türkiye'de yaşanan gelişmeler, yirmi birinci yüzyılın eşiğinde Türkiye ve Dünya, bin dokuz yüz doksan sonrası